Merhaba canım takipçilerim. Merhaba, merhaba, merhaba. Hepinizi çok seviyorum. Burada sizi çok seven bir can var. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Şimdi Haziran ayına giriyoruz. Çok heyecanlı. Bakalım güzellikler, mutluluklar, mucizeler, şifalarla birlikte olsun. Haziran ayı hepimizin hayatında birbirinden güzel deneyimler yaşatsın ve yaratsın. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi gel gelelim bakalım hemen Haziran'ın böyle ilk dakikasından itibaren görmek istiyorum. Şimdi Haziran ayına girdik. Yakında Merkür'ün ters dönüşü bitecek. Satürn ters dönmeye başlayacak. Satürn ters dönüşü merak etmeyin, kötü değil. Tam tersine hepimizi rahatlatacak. Ee, bayağı olumlu bir etki yaratır. Tabii sıfır derecelerde birazcık boğulacağı için farklı konularda farklı kişileri biraz etkileyebilir ama yani genel olarak bir rahatlama etkisi yaratır. Şimdi, e, şeyle ilgili gece saat on ikiden itibaren hani o kadar wow bir durum yok. Hani illa burada bir şey yapın demem. Ee, onu söyleyeyim. Sonra sabaha karşı şöyle bir ilerleyelim. Saat aslında artık iki buçuktan itibaren saat üçü on geçeye kadar olan zaman dilimi meditasyon, spiritüel ve ruhsal konularla ilgili çok güzel, çok iyi bir zaman dilimi. Kesinlikle iyi. Buradan, e, faydalanabilirsiniz. E, hani wow, aman tanrım çok iyi, şöyle böyle mi? Değil ama yani hani sonuç olarak iyi. Şimdi ben burada bazı şeyleri atlamak istiyorum. Ee, bazı açılar olduğundan dolayı Navamşa haritası bir Ay Satürn birleşimi vardı. Onu atlamak için birkaç saat atlamak <laughs> gerekiyor. Ee, şimdi sabah saat altı kırk özellikle işle ilgili iş, e, spiritüel, ruhsal konuların ötesinde daha çok dünyasal konular ve işle ilgili konular üstünden çok pozitif, e, çok olumlu, çok güçlü bir e, açısı olan bir zaman diyecektim ki Navamşa haritasında bu sefer e, şeye geliyor, olmadı. Peki kırk değil elli yapsak. Ha, oldu. Oluyor değil mi? Evet, oldu. Buradaki şey de gitti. Tamam. altı elli. altı ellide çünkü Navamşa haritasında Satürn birinci eve gelmiyor böylelikle. E, aynı zamanda şey, e, yükselen e, şeyde birinci evde. E, ondan sonra güzel, iyi bir konumda. Satürn on ikinci eve geldi. Güzel. Daşı olarak Mars, Venüs. Güzel. E, şimdi altı ellide mesela evden altı ellide çıktınız. Tamam mı? altı ellide çıktınız. O gün iş hayatıyla ilgili güzel olacağınızı, kazançlarınızla ilgili pozitif yönde bir etki vereceğini de gösterir kazançlarla ilgili. altı ellide çıktınız. O gün işle ilgili bir şeyleri halletmek üzere çıktınız. Telefonlarınızı açtınız, mesajlarınızı atmaya başladınız. Güne başladınız, harekete geçtiniz. Güzel oluyor.
Tamam, tamam Merkür ters dönüyor. Burada bazı konular var. İletişim aksaklıklar, yavaşlıklar olabilir. Ama sonuç olarak hani bugün adına, e, böyle bir, e, zaman, e, dilimi de var. Onu da söylemek lazım. Şimdi bu saat yaklaşık olarak kaça kadar, ne kadar zaman sürüyor? sekiz elliye kadar. sekiz elliye kadar sürüyor. sekiz elliye kadar olan zaman dilimi, e, de, e, güzel veriyor ama tam asıl pozitif, olumlu, güçlü saat, dakika, etki altı elli. E, altı elliden özellikle, e, faydalanmanızı çok, e, tavsiye ediyorum. sekiz elliye kadar tabii ki de, e, sürüyor, sürmüyor da değil. Şimdi devam edelim. Burada. Sabah dokuz. Özellikle sabah saat dokuzu on geçe aslında. Ee, değil mi? Evet. dokuzu on geçe. Ee, şurada bakalım. Evet. dokuzu on geçe çok güzel. dokuzu on geçe parayla ilgili güzel, e, işle ilgili, kendi işin ya da güçle ilgili güzel etkiler var. Devlet, mahkemeler, davalar, evrak, kağıt işlemleriyle ilgili güzel, pozitif yönde bir orada bir etki var. E, güçlendirici bir etki var. Tabii ki de yani Merkür ters dönüyor. Wow değil ama hani yapacak başka bir şey yoksa, sadece bu saat varsa özellikle kullanılacak. Burayı değerlendirmenizi, buradan faydalanmanızı çok tavsiye ederim. Ee, onu da bir dipnot olarak söyleyeyim, geçeyim aynı zamanda. Ee, evet, güzel, iyi. Ee, diğer bir şeyle. Şimdi devam ediyoruz. Ee, ha, bu dokuzu, e, on geçedeki, e, şey saat kaça kadar sürüyor? Saat on bir yirmiye kadar sürüyor. on bir yirmiye kadar sürüyor. Ama dokuzu on geçeyi beğendim. Mahkemeler, davalar, evrak kağıt işlemleri, akademik konular, üniversitelerle ilgili başvurular, her türlü bunlarla ilgili işlem için dokuzu on geçeyle on biri yirmi geçe arasında yapın. Tam dokuzu on geçeyi de beğendim. Ama sonrasında da olur. Ee, burada özellikle adım. Tabii Merkür ters dönüyor, yine söylüyorum. Hani, hani wow, aman tanrım, oh my god değil. Ama iyi mi? İyi. <laughs> O da söylemek lazım. Bir taraftan. Ee, şimdi yok. Burada Rahu dokuzuncu eve geliyor. M K S ölü. Aa, olmuyor. Ha. Saat, e, on dört on beş. Saat on dört on beş kesinlikle ilişki, ilişki konularıyla ilgili güzel, başkalarından alınacak paralarla ilgili güzel. Güzel bir zaman. Yani Pozitif yönde burada, eee, çok sayıda etki var ama ben bunun içindeki en iyi zaman dilimini de özellikle söylemek istiyorum. Bakalım. Ha, saat, eee, on dört kırk. on dört kırk özellikle ilişki ve ilişki konularıyla ilgili çok pozitif, çok olumlu bir zaman dilimi. Tam. Hem Rahu Jüpiter var başı olarak. Navamşa haritasına yükselenden itibaren yedinci evde Jüpiter var. Diğer şeylerde de kötü, olumsuz bir etki, ölü bir gezegen yok. Değil mi? Evet, yok. Ee, doğum haritasında da güzel. Doğum haritasında da yedinci evde Jüpiter, Mars birleşimi var. Tamam, Merkür ters dönüyor. Yani elimizdeki budur. Ayın yanında, ayın yanında bir Ardra yıldızı var ama budur yani. <laughs> Hani ondan sonra, e, artık Jüpiter kurtarsın orada yani. Öyle oradaki pozitif etki vesaire şeyde. E, o yüzden, e, tam on dört kırktan faydalanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz derim ben. E, güzel, güzel. Ne, kaça kadar sürüyor bu? Ona da bir bakalım hemen. E, saat hemen söylüyorum. E, bir dakika. on beş otuz. on beş otuz. on beş otuza kadar sürüyor. Ee, bu zaman diliminde özellikle ilişkilerle ilgili burada adımlar atabilir, kesinlikle faydalanabilir, e, kullanabilirsiniz diyorum. Evet, bir dakika. Pardon. Ha, tamam. Ha, nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız da bunu da kullanın. Tamam Eza. Ee, güzel. Yani pozitif, son derece olumlu. Burada güçlü açılar var. Ee, ama bugünün yaratım panosuyla ilgili saat zaman vermeyeceğim. Çünkü orada olmuyor bir yıldızdan dolayı. Ama bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. yedi Haziran'daki astroloji eğitimi bekliyorum. Katıl butonuna bakın. Bununla ilgili YouTube kanalımda videolar var. Seyredin. Astroloji eğitimime, mucizelerini yarat eğitimlerime, seminer çalışmalarıma hepinizi bekliyorum. Sizi seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Bye bye.